Ama hep siz şey yapıyorsunuz.
Elhamdülillah. Lütfedersiniz. Buyurun.
Gönenli Hoca'nın en çok yaptırdığı dualar aslında onun yüzlerce dua biliyor. Senelerdir hatiplik yapmış.
Hı.
Bilemez mi yani hatim duasından sünnet olan dualara? Ama can kurtarıcı şeyler vardır ya. Hani bugün tıp ilminde neler yoktur ama bir el yıkama, maske, mesafeyle toplama derdimiz var ya, bunun gibi.
Evet.
Yani düşeni tutmak için iki duayı çok yapardı. Ya Rabbi, hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza. Bak bak şuna Bekir abi, hayatın özeti. Hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza. Hem iyi insanlar hem iyilikler.
Hı hı.
İkincisi de Ya Rabbi razıyım senden, sen de razı ol benden. Sizinle bir Bayrampaşa'da program yapmıştık. Bir iftar programıydı.
Evet. Evet efendim.
O zaman da bunu arz etmiştim.
Evet.
O Kabe'yi hani tutarken dua eden insan, acizane unutmuyorum sizde yaptığım sohbetleri.
Evet. Allah razı olsun.
O yüzden hakikaten çok önemli. Cenab-ı Hak inşallah hani bu amelle rızaları tahsil ederim falan diyoruz ya.
Hı hı.
Yok, ilk önce Allah bizim o rızayı isteyen niyetlerimizi tasih eylesin.
Amin.
Yoksa hani aciptül mümin diyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Hı hı. Hı hı.
Ben mümine taaccüp ederim. Hani sevap işler, amel işler, güzel amel, sevap yazılır. Günah eder, tövbe eder, yine sevap yazılır. Aciptül mümin, yani mümin şaşılacak bir şeydir diyor.
Evet. Evet.
Ve subhanallah, evet.
Elhamdülillah.
Buyurun üstadım.
Şimdi bu süreçle alakalı arzu ederseniz biraz sohbet edelim.
Estağfurullah.
Hani denilir ya eskiden beri Cenab-ı Allah bazen ikramına, lütfuna bir musibet elbisesi giydirir ve öyle gönderir. Siz onu musibet olarak zannedersiniz ama halbuki içinde nice ikramlar gizlidir. Şimdi son bir yıla yakındır yaşadığımız bir süreç var tüm dünyada. Covid süreci. Elbette bu da tesadüfen değil, sümme haşa Allah'ın bilgisi dahil, haricinde değil.
Tabii.
Cenab-ı Allah buradan bir şey murad ediyor. İsterseniz buradan yürüyelim hocam. Bu süreci siz nasıl geçiriyorsunuz? Bu süreç herkese bir şey anlattı, herkese bir şey öğretti. Herkes bir şekilde kendi kalbi muhasebesini yaptı. Size ne anlattı bu süreç hocam?
Yani neler anlattığıyla alakalı zaten siz bunları çok güzel ifade edersiniz ama ben Deniz biraz böyle fazla da uzatmadan ama kıymetli seyircilerimizin de dikkatini dağıtmamaları kaydı şartıyla biraz karşı tarafa da topu atalım.
Hı hı.
Yani her şey bizde bitmiyor.
Lütfedersiniz, buyurun.
Şimdi bir kere hani çok konuşulan bir şey var ya, laboratuvar ortamındaydı, üst akıllar yaptı, yukarıdan serpti, alttan çıkarttı. Bunlar aslında laboratuvarda üretildi. Netice ne olursa olsun böyle spot bazı cümleleri biz bugün hatırlatmış olalım seyircilerimize.
Hı hı.
Tüm tezgahlar Allah'a çalışır.
Tüm tezgahlar. Yani hemen tabii sıcağı sıcağına şöyle birkaç yüz sayfa atlayarak geçelim. Ya şimdi hocadır ille dinden, siyerden misal verecek diye sizin siyer çalışmalarınızdan bir atıfta bulunmuş olalım önemine.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hicret etmek için evinden, hane-i saadetinden çıkan Resul-i Ekrem de Allah'a çalışıyordu. O Hazreti Ali yatağına yatırırken ki o ihtimamıyla on üç on dört kabilenin adamlarının suikast kurmak için Efendimiz'i beklemeleri de Allah'a çalışıyordu. Aradaki fark ne? Mümin tüm tezgahların Allah'a çalıştığını bilerek yaşar. Kafir tezgahı kendisi kurdu zanneder. Mesele bundan ibarettir.
Aynen.
Kim ne yaparsa